Güzel bir ekip, renkli bir ekip, şartlarımız iyi. Yani asıl olan teori değil, uygulama. Yelena Sergeyevna özel bir oyun. Yani evvela söyleyeceğim, e, güçlü bir kalem, cesur bir kalem. E, dönemi bilen bir akılla çevirisi yapılmış ve akıcı. E, çok çok renkli karakterler ve hepsinin eşit anlamda dağılımları olan adil bir tiyatro oyunu. E, bu bakımdan benim yönetmen olarak işim biraz kolay. Çünkü e, sahneye koyma görevini üstlendim bir yerde. Yani yönetmek ayrı bir şey gibi görüyorum ben. Yönetilecek çok az şey var. Yani tekst kendini çok sağlam yönetiyor çünkü yani bugüne kadar gördüğüm en gerçekçi oyunlardan biri. Hiç sağa sola sapmıyor. Hiçbir şeyi örtmüyor, gizlemiyor veya boyamıyor. Neyse o miktarında yazılmış. O bakımdan e, sizin sorduğunuz soruya cevap olsun diye benim işim biraz daha kolaydı. Güzel bir ekip, renkli bir ekip, şartlarımız iyi. O bakımdan benim için bir parça rahat oldu. Zaten bu oyunu ben e, Kenter Tiyatrosu'nda daha önce e, sevgili hocam Yıldız Kenter oynamıştı. O dönemde tecrübe etmiştik. yirmi altı yaşındaydım. Rollerden birini oynamıştım. Ve bugün için baktığımda hala yaşayan bir tekst. E, her tiyatro metni bir zaman aralığında bir e, mekanda geçer, bir dönemde geçer. Ama sanki bu oyun bu gerçekçiliğiyle, ki gerçekçilik biliyorsunuz dönemi daha sağlam anlatır. Bu gerçekçiliğiyle bugüne ve yarınlara da söz söyleyecek gibi. Eğer bu oyun izlenip şartlar anlamında e, kendimizi bir sınava tabi tutmazsak bu devam edecek gibi. Bu bakımdan bu eseri ben böyle görüyorum ve yönetmek değil de sahneye koymak olarak görüyorum görevimi. Şöyle diyebiliriz, soğanın cücüğü bence. Yani her şey buradan başlıyor. Yani eğitim aileden de gelen bir şey. Yani sonuçta orada başlıyor. Bizde ilkokullarla başlamıyor her şey, ilk, ilk altı yaş. O bakımdan bir parça eğitim derken okula da çok sıkıştırmamak lazım. Yani e, oyunu ama tabii e, yazarımıza bu ödev verildiği için döneminde e, eğitim sistemimiz üzerine bizi yazın denildiği için e, bu skalada alınmış diye görüyorum. E, daha sonra yasaklanmış e, bir müddet. E, hayır biz böyle değiliz gibi bir yerden. Sonra da yazarın bir güzel bir sözü var. Değerli bir eser her zaman tiyatrosunu bulur diye bir sözü var. Bu çok beni Yani etkiledi. E, biz de şu anda buradayız. Umarım yerini bulacaktır seyircimizle beraber. E, bu bakımdan e, bu oyun e, sadece bir konuyu ele alıp e, biliyorsunuz Hegel'e göre söz yalan söyler. İnanılmaz akıl yürütmeler var. Eylemlere bakmak lazım. İşte tam da burada oyun akarken inanılmaz e, yüksek derecede akıl yürütmeler var ve oku, okunması bile keyifli diyebileceğim bir eser. Fakat bir yandan da eylemler var. Bu eylemler bir akıntı gibi, bir bataklığa doğru dönüşüyor. Yani asıl olan teori değil, uygulama. Yani eylem, çocukların o bir bir şekilde o rüzgarla, o debiyle, o akışkanlıkla girdiği çıkmazlarla daha da battıkça bir daha da geri dönüşü olmayan bir yola girdikleri görünüyor. Yani daha doğrusu e, biz teoriyle pratik anlamında bir e, dalgalanma yaşıyoruz. Bu her zaman geçerli. Yani bir bilgi verilir ama biliyorsunuz sanatta nasıl sorusu önemlidir. İyi de nasıl? Yani nasıl olacak Antigone'nin mutluluğu sözü gibi. Çok değerli bir sözdür. Yani uygulamada bu nasılı görebiliyoruz ve diyoruz ki bu ne çelişki? Yani bu nasıl bir çelişki? Yani burada bu dururken bu nasıl bu eylemlere düşebiliyor? Tam da burada e, dikkatlice bakılması gereken bir şey. Ve bir bakıyorsunuz ki e, durum sadece o anda, o dönemde, o anın konusunda oluşmuyor. Daha önce başlamış da biz no senkron sonradan aydınlanıyor gibi görüyoruz. Genelde de böyle oluyor. Bir beş sene sonra aydınlanıyoruz. Böyle bir şey hissediyorum. O bakımdan e, eylemsel açıdan ve teori açısından evrensel bir eser. Yani ya, ya, yarına da sorular sordurabilecek bir eser eğer bu mutlak suretle bu şekilde devam ederse, tespitler ve şartlar doğru bir şekilde eleştirilmezse. Yani Yelena Sergeyevna e, sonuç olarak bir şeyin içinde belli bir süre dahil olmuş. E, burada en önemli şey yangında en çok kimler kurtarılır diyecek olursak öğrenciler, yani gençler diyerek biraz oraya ağırlık verdim. Onların sıkıntıları ve dertleri ni değerli gördüm. Tabii ki Yelena da çok değerli. İlkeleri açısından ahlaka sıkıştırmamak gerekiyor. Prensip diyebiliriz biz buna. Yani e, prensip sahibi bir yere gelmiş ve orada da durmak durumunda. Çünkü onu kazanmak da kolay bir şey değil Yelena için. O prensibe sahip çıkmak da. Bu bakımdan hani bir e, kuşak çatışmasının dışında, çünkü şöyle görüyorum, kuşak çatışması olsa oyun ilk beş dakikada biter. Anlaşamadık, hadi görüşürüz denilebilir. Kapı orada zaten. Afişimizde de kapı.
Baktığımız zaman kapıdan nasıl giriliyorsa çıkılır, bitti konu, toplantı dağıldı diyebiliriz. Ancak meşveret kapısı açık bir oyun. Yani diyalog varsa en acımasız eylemlere doğru gitse de umut vardır. Biraz yazar da bunun altını çiziyor. Sonuna kadar diyaloğa açık bir oyun. O yüzden Yelena'yı ben gençlere kuşak farkı çatışması olarak, hatta e, o, o çok yanlış bir şey zaten. Sonuçta bir e, sorunun üstünü örtmek gibi geliyor. Yani taraf tutmak gibi geliyor. Olmaz böyle bir şey. Hele tiyatroda hiç olmaz. Bilirsiniz ki zaten tiyatro karakterleri eleştirmez, kahramanları eleştirmez, şartları eleştirir. Onun önemli olan arka bahçesini görebilmek. Bunu da bir tek sistem olarak koymamak lazım. Neden sistem diyoruz? Efendim Sovyetler Birliği'nde geçmiş. Her türlü sistemde geçebilir bunlar. Zaten bu yakınlığı görüyorum. Yani neden eylemler? Çünkü çocuklar bu eylemleri sokakta görüyorlar. Ee, onlar da katılıyorlar. Hangi birimiz öğrencilikte katılmadık? Ama sonra sokakta e neden bu eşyanın tabiatına aykırı mı? Niçin sokak böyle değil diye düşündüklerinde asıl çelişki burada başlıyor. Yani çocuklardan daha çok bu çelişkiyi yaratan sebepleri değerlendirmek gerekiyor. Mesela şöyle diyebilirim, atlayarak konuşuyorum ama çocuklar iyi bir yaşam istiyor. Kim istemez? Yani bütün sistemler iyi bir yaşam için önerilir, değil mi? E, bu bunda bir beis yok. Niçin istiyorsun diye yargılayamazsın. Daha doğru bir e, şey istiyor, hayat istiyor, tek hayatım var diyor baktığında. E, ve anne babadan görüyor niçin olmamış, onlar neden hafif mutsuz, niçin böyle sıkıntıları var diye gördükleri anda e, ben bunun altında şunu görmek istiyorum. Yani eylemler, tamam bu haklılıkla sen bu eylemi nasıl yapıyorsun? İşte sınır nerede? Yani e, burada durulması gereken en büyük kırmızı çizgi neresi? İşte orada ahlak dediğiniz ya da ben şuna ahlak demiyorum da had. Had meselesi her konuda çok önemli. Yani durabilmeyi becerememek, işte o zaman o bataklığa düşüyorsun. Gerçekten çok var. Şimdi birini seçmek istesek e, yanlış yaparız diğerine. Çünkü dediğim gibi ama e, içten söyleyeyim, e, Lalya'nın belki size tutucu gelecek ama Çok trajik bir anda hocasına söylediği, daha ilk başında bizi tutup kulağımızdan atmalıydınız. Bir disiplinin önermesi var ki bana çok insanca geliyor. Yani biz buraya geldik ama siz neredeydiniz? Niçin kulağımdan tutmadınız? Bir sahipsizliği anlatıyor. Yani bunu eylem olarak önermiyorum. Yani sahipsizliği, ya birinin kulağımdan tutması gerekiyordu. O el nerede? Şefkatle tabii ki. O sahipsizliği anlatan bir söz beni çok acıtıyor.